Tuğla var.
Evet. Peki burada yıkılan bina kaç katlı bir bina?
Şu anda mevcut bina 11 katlıydı. Bunun üstüne ufak bir makine çıkarttık. Çünkü alanı çok dar. Bundan dolayı kendi makinemizi direkt 11 kata sığdıramadık. Yaklaşık 4 katını aldıktan sonra 7 katını büyük makasla almaya başladık.
Hı hı.
Normalde aslında bizim makinamız 27 metre ve de 10 kata kadar rahat bir şekilde alabiliyor. Fakat alanın açık olması gerekiyor. Bu kadar dar alanda biraz daha yardımcı makinelerle çalışmamız gerekiyor.
Evet, bina neden yıkılıyor bu bina?
Kentsel dönüşüm kapsamında risk raporu almışlar.
Çürük bina.
Evet, çürük sınıfına giriyor.
Hı hı.
Müteahhitle anlaşılmış zaten. Kat çıkmış böyle bir şey.
Evet. Biraz makineden ve boom'dan bahsedebilir miyiz? Özel bir yapım bir makine.
Evet, makine Hitachi ZX 450 modifiye edilmiş bir makine. Bomunu da Kore'den getirttik.
Hı hı.
Özel olarak geldi zaten. 27 metrelik bir bom var. 2 tonluk bir makası var. Osa marka.
Hı hı.
Ondan sonra dediğim gibi 9 ile 10 kat arasında rahat bir şekilde erişimi var.
Hı hı.
Biraz daha altını beslediğiniz zaman daha yüksek katlara kadar da ulaşabilme şansına sahipsiniz. 60 tonluk bir makine.